Hepsi zıvanadan çıktı bunların. Allah sonumuzu hayır etsin. Mustafa,
Buyur hanımım.
Fikret'in kınaya gelmesi gerektiğini söyledin değil mi?
Tabii hanımım. Sabahtan dediydim.
Bir susuzluk. Güzel, kapmışsın kızı.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
E kapmışsın kızı işte, tamam, derdin ne? Hadi çak. Çak hadi çak çak. Hadi.
Benim derdim kızla bitseydi. Kardeşin var mı? Benim var.
Öyle mi?
İki tane küçük, bir de büyük var. Abimiz. Ailenin başı. Baba vekili. Veli nimet, veli nimet. O kadar.
Ortancasın yani. Çok sıkıntılı iştir ya ortanca olmak. Çocukken oyuncağın, eşyanın falan ikinci elcisi olursun. Büyüyünce de işin gücün. Ortalıklarda dolaşırsın, kafanı ezerler. Yok olursun, neredesin diye sorarlar. Çürütür adamı ortancalık.
Bayağı çekmişsin aile meselelerinden, ha?
Payıma düştüğü kadar.
O yüzden mi kaçtın buralara? Ne iş yapıyorsun?
Ben yeni bir iş kuruyorum, yeni bir atılım. Öyle diyelim yani.
Güzel. Yeni başlangıçları o zaman.
Yeni başlangıçlara.
İçeri gör parklarımı, bahçelerimi anla. Ben
Süreyya, enişte.
Ben anlamam toptan tüfekten.
Biz yemeğe geliyorduk, herkes burada.
Artık bekar değiliz ama veda da etmedik. He?
Seni seviyorum.
Gel bizim burada ne işimiz var? Ya
Merhaba abi.
Erkekleri başka yere alalım ya, adı üstünde bekarlığa veda partisi.
Hadi hadi yavrum, hadi bizi ayıramazsın sen. Hem biz bekar da değiliz artık.
Ben hiçbir yere gitmem. Kimse kusura bakmasın.
Ya tamam be. Ya biz senin yanında senin dedikodunu nasıl yapacağız acaba?
Bak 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 yapma. Allah Allah.
Ya sen gel buraya.
Fikret nerede? Ulaşamıyorum ona.
Biz de konuşmadık abi, bilmiyorum.
Gözlerinin arkasını, sözlerinin alt yazısını kalp diline çevirdim.
Ben geliyorum.
Çoktan okudum öztürkçe acısını, bak yaldızlarımı döktüm, açtım kapılarımı, gir içeri gör parklarımı, bahçelerimi.
Oğlum telefonumu niye açmıyorsun?
Ne oldu abi? Beni mi takip ediyorsun artık?
Bekarlığa veda partisi için toplanmıştık. Herkes burada, bir tek sen yoksun. O yüzden arıyordum. Kimle konuşuyordun sen?
Arkadaşım ya bir.
Hadi. Hadi. Hadi toparlan. Gel.
Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrı.
Bu şarkı çok güzelmiş ya.
Kınaya çağırıyorlar seni.
Hadi ya.
Ne istersen al götür ama
Ben gideyim o zaman yanlarına.
Bize aşk bize kalsın. Al canım beni yanına.
Ya da İpek gelsin ya. Nasıl olsa bizim gecemiz değil mi?
Sen miydin kaderden yana?
Ver ver, ben hallederim.
İşte ben de sana düştüm. Kaybetmek varsa ne çıkar?
Aşkta yer yok hiç korkuya.
Alo anne. Fikret benimle.
Derhal onu buraya gönder. Kınası yakılacak.
Gelecek durumda değil anne.
Siz el birliğiyle beni rezil etmeye mi karar verdiniz?
Anne anlasana artık. Oraya gelirse daha büyük rezillik çıkar.
Fikret'le mi konuşuyorsunuz?
Sen İpek'in işini bitir, kınası bitsin. Ben birini göndertir, aldırtırım onu.
Hı.
Hasretli çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Al canım beni yanına, sevgiye çoktan acıktım. Sen
Hayatım biraz fazla içmiyor musun?
Niye sevgilim? Bu gece benim de gecem değil mi?
Sen ben diye bir şey yok artık. Biz varız.
Tamam. Tamam biz varız. Bizim gecemiz.
Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş. Sen yaşamalısın, ayrılık beter ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun.